Merhaba ve kanalımıza hoş geldiniz. Yaz ayları birçoğumuz için tatil ve dinlenme demekken bazı meslek grupları için yılın en zorlu ve en tehlikeli çalışma dönemidir. İnşaat işçileri, tarım işçileri, yol yapımında çalışanlar, kuryeler. Onlar güneşin en tepede olduğu saatlerde en ağır işleri yapmak zorundalar. Bu durum vücutları için muazzam bir stres yaratır. Peki güneş altında çalışmak zorunda olan bu insanlar sağlıklarını korumak için sıvı tüketiminde nelere dikkat etmeli? Sadece bol su içmek yeterli mi? Yoksa bu hayati bir hatanın başlangıcı mı? İşte bu çok önemli ve hayat kurtaran konuyu konuşmak için bugün yine stüdyomuzda bize her zaman en doğru ve en bilgece bilgileri sunan diyetisyen Saniye Anne var. Hoş geldiniz Saniye Anne.
Hoş buldum Aslı. Bu konuyu seçtiğin için sana özellikle teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu sadece bir beslenme konusu değil, aynı zamanda bir iş sağlığı ve güvenliği konusudur. Ve bu konuda yapılacak küçük bir hata bile sıcak çarpması gibi hayatı tehdit eden durumlara yol açabilir. Güneş altında çalışan bir kişinin sıvı ve beslenme planı bir ofis çalışanından tamamen farklı olmak zorundadır.
O zaman önce en temelden başlayalım. Bu insanlar sıcakta ve ağır bir efor sarf ederken vücutlarında tam olarak ne oluyor? Kayıpları ne kadar büyük?
Kayıpları devasadır. Normal bir insanın günde iki üç litre sıvıya ihtiyacı varken, güneş altında ağır bir işte çalışan bir kişinin sıvı kaybı saatte bir ila bir buçuk litreyi bulabilir. Yani sekiz saatlik bir mesaide sekiz on litre, hatta daha fazla sıvı kaybedebilirler. Ama asıl kritik nokta şudur. Bu kayıp sadece su değildir. Ter, saf su değildir. Ter, içinde sodyum, potasyum, magnezyum gibi vücudun tüm elektrik sistemini, kas fonksiyonlarını ve sinir iletimini yöneten hayati mineralleri yani elektrolitleri de barındırır. İşte en büyük tehlike bu mineral kaybını görmezden gelmektir.
Peki bu mineral kaybını görmezden gelip sadece bol miktarda su içerlerse ne olur? Bu yapılan en yaygın hata sanırım.
Bu en yaygın ve en tehlikeli hatadır. Sadece su içmek vücutta kalan az miktardaki elektroliti daha da seyreltir. Bu durum dilüsyonel hiponatremi yani seyreltmeye bağlı sodyum düşüklüğü adı verilen çok tehlikeli bir duruma yol açabilir. Belirtileri o çok bilinen kas krampları, şiddetli baş ağrısı, bulantı, kafa karışıklığı ve ileri vakalarda bilinç kaybıdır. Yıllar önce bir inşaat şantiyesinde çalışan işçilerle ilgili bir eğitim vermiştim. Sürekli kramp ve halsizlik yaşayan işçilerin ustabaşıları tarafından bol bol su için diye uyarıldığını ama mineral kaybından kimsenin haberi olmadığını görmüştüm. Bu adeta motor yağı bitmiş bir arabaya sürekli benzin doldurmaya çalışmak gibidir. Motor eninde sonunda iflas eder.
Motor yağı ve benzin benzetmesi durumu çok net açıklıyor.
O zaman bu motor yağını, yani kaybedilen mineralleri nasıl yerine koyacağız? Bu insanlar için en pratik, en ucuz ve en etkili çözümler nelerdir? Çözüm o pahalı sporcu içeceklerinde değil, bizim geleneksel ve basit alışkanlıklarımızda gizli. Bir numaralı ve en hayati çözüm tuzlu ayran. Ayran hem sıvı verir, hem yoğurttan protein ve potasyum verir, hem de içindeki tuzla terle en çok kaybedilen sodyumu yerine koyar. Güneş altında çalışan birinin matarasına koyacağı en iyi içeceklerden biridir. İkincisi, kendi elektrolit içeceğini hazırlamak. Bir büyük su şişesinin, örneğin bir nokta beş litre, içine yarım tatlı kaşığı kadar tuz ve bir tam limonun suyunu sıkmak. Bu basit karışım hem sodyum hem de potasyum ihtiyacını karşılar. Üçüncüsü, maden suyu. Özellikle mola zamanlarında içilecek bir şişe doğal maden suyu, magnezyum gibi kramp önleyici mineralleri yerine koymak için mükemmeldir. Peki ya beslenme? Öğünlerinde nelere dikkat etmeliler? Öğünleri de bu kaybı telafi edecek şekilde planlanmalı. Öğle yemeklerinde ağır, yağlı, kızartma türü yemeklerden kesinlikle kaçınmalılar. Çünkü bu, vücudun sindirim yükünü ve iç ısısını daha da artırır. Bunun yerine yanında mutlaka bol yoğurt veya cacık olan sulu sebze yemekleri, baklagiller gibi hem enerji veren hem de mineral içeren seçeneklere yönelmeliler. Ve tabii ki öğünlerin yanında bol domates, salatalık gibi su ve potasyum içeriği yüksek söğüş sebzeler olmalı. Karpuz, kavun gibi meyveler de harika birer ara öğün ve sıvı kaynağıdır.
Saniye Anne, bu hayati önem taşıyan bilgiler ve pratik çözümler için çok teşekkür ederiz. Eminim bu tavsiyeler güneş altında çalışmak zorunda olan birçok insan için bir rehber olacaktır. Eğer siz de bu sohbeti faydalı bulduysanız, videoyu beğenmeyi ve özellikle bu meslek gruplarında çalışan tanıdıklarınızla, sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Bu basit bir videodan çok daha fazlası bir sağlık uyarısıdır. Sağlıklı ve güvenli bir yaz dileriz.